Tek seferden, kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey ölebilirsin. Kanmam yalancı yaşlara, Dubai elli sekiz tek manzara. Akto felaket vur sazlara, bebeğim görüşürüz sonraki yazlar.
Günden güne gözümden damlalar, sileni olmadı, geleni de duymadı, yerine dolmadı, kaderine küstü, kapılarını kapadı gönlüm. Vaktim yok, arafta kaldım ben, İçimde öfkeyle, elimde kelepçeyle.
Avrupa on bir delikanlıyla. Armasına, formasına, tarihine, coşkusuna, gururuna, duruşuna, kupasına, sevdasına, hilaline, yıldızına, on bir delikanlımızla gönlümüzü verdik futbol aşkına. Oo, on bir delikanlı zafer yolunda, on bir delikanlı millet yanında, on bir delikanlı haydi kupaya, haydi kupaya.
Çıktı. Bu arada Rüştü yerinde değil. Modric ortaya, tehlike var. Gol pozisyonu.
Semih! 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 Semih!
Bakmayı öğrendim elini tutabilmek için.
Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika seksen dokuz. Bütün milli takımımız kulübeye doğru.
Ha, T C kimlik anne baba ismi sahil. Saçını düzeltmeye mi geldi, top oynamaya mı?
Ya ne alakası var ya?
Son maçta
Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard, ben Fero King Kong.
Kenan! Kenan Yıldız! Arda! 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 Semih! Bu çocukta çok büyük iş var.
Yine Can! Bundesliga ikiyi sallıyor.
Şimdi Barış Alper! Müthiş bir gol! Verdi!
Yapar, ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan. Ara kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar.
Sözü İtalyası hiç fark etmez ki hangisi. Çıkalım sahalara korkmadan, sen beyaz giy ben kırmızı. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.